Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Bu yaz işleri başladı. Biz bugün patates ocağı vurmaya geldik. İnşallah Ali de şimdi yanıma gelecek. Hep beraber patates dikimini görelim, seyredelim inşallah.
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Bismillah. Niye? Bizim işler başladı arkadaşlar. Daha durma yok. Evde duran şimdiden sonra hata yapar yani. Eşim de evde ama bildiğiniz gibi biraz rahatsız dedim ona, sen hiç kapıya bugün çıkma. Biraz serin yine ne kadar olmazsa korkarım gene üşütür diye. Bakın biz araçtan yaparız şimdi yavaş yavaş. Akşama da anneme gideceğim.
Biraz daha sesli konuş da.
Bağıracağım mı? Nasıl yapacağım Aleyşe? Yeni telefon aldı geldi. Bakalım duymayacağız mı yeni?
Arkadaşlar yeni telefonumuzu aldık. Bakalım bu akşamki videomuzda sesimiz nasıl olacak? Biraz uzağa koyarız telefonumuzu ki güzel bir çekim olsun diye. Kamerayı tutacak olan başka biri olmadığı için mecbur tripod çekiyor bize.
Hani şöyle da makine şöyle. Şöyle bir sıra vurdum. Sen şöyle vuran buraya. Nasıl burası kazmaz. Buraya mesela ses çıktı mı oradan?
Buna geçti.
Buraya mı?
Evet sevgili takipçilerimiz. Patates ocaklarımızı abla açtık.
Yine devam.
Durmak yok şimdi. Diğer tarafını da vuralım.
Ben şavluyu koyun istersin.
Burayı bugün abla bitirelim de patateslerimizi dikelim.
Keşke üstüne burayı kabura.
Ha?
Havlu üstüne keşke burayı burayı.
Dedim sağ öyle vuralım diye.
Bari da burası gene gel olur tamam.
Ha?
Gene gel aile yapalım çünkü olmaz ters olur.
Nasıl?
Ha buradan gene vuralım abi.
Habaraya mı?
He he.
Bence habaraya öyle vuralım.
Nasıl?
Habaraya öyle vuralım.
He, onu değil mi saçlı?
Buradan aşağısında öyle vururuz.
He.
Gel bakalım.
Kanka. Fatma anneciğim değil ki ne güzel değil çocuğunla değil kanka olmak değil. Fatma anneciğim çok şükür kavgalık hiçbir şeyimiz yok. Allah'ıma bin şükür.
Arkadaşlar bahçelerde böyle patates ocağı, bostan evliye vurmak için biz böyle bir kazma yaptırdık. İlla ki yazanlar olacak ki o nasıl bir kazmadır diye.
İki kişinin işini bir kendi görüyor.
Yani iki kazma vuracağın tek kazma vuruyorsun, işini hayli hayli görüyor.
Aynen öyle.
Bunu biz özel yaptırdık. Normalde bunun 3 ağızlısını yaptıran da var ama o çok ağır oluyor. O yüzden biz iki ağızlı tercih ettik.
Yerlerimiz hala daha yine taşlı. Bir yandan taş çıkarıyoruz.
Orada taş var.
Büyükler bazıları çıkmayan taşlı var. Hiç çıkmayan çok büyük oluyor. Bırak bırak çok şey etme. Çıkmaz. Filistin'de bak geçen sene ama sakın dedi daha patates çıkma dedi. Geldim mi dedi. Ver sen de patates çıkartmalar dedi yoruluyor. <laughs> O şimdi gelecek bak gene niye patates diktim. Dikmeden de olmuyor arkadaşlar tabi. Olmayanlar yerleri dikemiyor. Ne yapsın? Ben daha patates hiç almadım yani. Marketten bir yerden. Hala daha 5 kısa daha patatesim var. Hemen hemen diğer patatesimde çıkana kadar yeter bayağı. Fazla bir şey de almam yani markette. Bu kenarları bayağı çığınak.
Var, yerden girmedim ki.
Aslında çığınak değil de bunu o tabi çekip bırakın ya bu. Avroş deriz biz bak otu. Bu ot çok mübarek abla yayılır. Çok beter bir ot. Fena oldu. Arkandaki şey baba basma ocağım. Abla yordu bizi hadi.
Yarın da belki bana alıp patates dikerim finalleşir. Yavrum aşağıda. Evet ya. Olmaz.
Tamam, çok sıkış sıkış yapma.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Sağ olasın. Annesi. Şimdi ablanla vuralım hani.
Ha?
Ablası bayağı şey yapar, güzel olur. Dersin şey olur mu? Tamam, kopmayın orada. Evet. Oradan şahsen başla, ben daha buradan şey başlayalım. Tripodunu göreyim.
Çok küçük vuruyorsun biliyor musun?
Yok yok annesi tamam.
Pakla çıkmayacak ha. Biraz geniş vurun da. Hadi atacaksın içine 3 at ona 3 4 tane.
Bana bak, az geniş mi çarpıtalım tarla.
Sen pakla dikecek orayı. Arada tripodumuza da bakalım. Bizi alabiliyor mi seyircilerimiz? Demesin çekme duz. Kendinizi görüneme duz. Aha bile. Devam edelim. Arkadaşlar annem benim ocak vurmama bayılıyor. Hemen hemen her sene ocağı ben vuruyorum. Babama verdik mi ocak işini? Babam bildiğiniz mezar açar. Annem de her tarlaya girmesine kapatıyor. Beşten bir daha kendi vuruyor.
Ama mesela hepsinde bir kararı var aslında. Eşim de kaç yıllık çiftçi ama o daha düzenlidir mesela. Hiç ocaklarda yan olmayacak. Biri küçük biri büyük olmayacak.
Şu oraya vursun bizim. Geçen sene patatesimi aşağıya diktim. Ha buraya. Yani her sene diktiğim sebzenin yerine aynı yere de dikmeyin. Mesela patlıcanı buraya diktim. Biberi. Bu sene patatesin yerine inşallah. Bu odasını kopardım dikeceğim patlıcanımı, biberimi. Aynı yere diktiniz mi aynı ürünü yani güzel olmuyor. Benden size bir tavsiye. Yerlerini her sene değiştirin. Ha, tamam. Abi sanki daha yeni bitmedi iş. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi
Biraz dinlenelim.
biraz abi kameramızı alalım buraya.
Biraz sohbet mi yapalım gel.
Ama öyle uzağa oturdum mu?
Ben kapatacağım dedim herhalde. Onun için dedim hani çok dur.
Arkadaşlar işte bizim günlerimiz abile geçiyor. Patatesimiz bittikten sonra
Tohum yeri hazırlayacağız.
tohum yerlerimizi hazırlayacağız.
Evet.
Biberimizi, patlıcanımızı, domatesimizi,
Maydanozumuzu.
yani
Onları ekeceğim.
olmadan olmaya lahanalarımız kopacak. Yerleri temizlenecek.
Onlar dursun, hiç kopmayacak. Bunlar çok da bunlar fasulye zamanına kadar durur. Fasulye dikimine kadar.
Ne yapacak o zamana kadar?
Yersin, bir Müslümana verirsin. Olmadı satarsın yani. Olmadı tavuklara verirsin, sığırlara verirsin. Herkes faydalanır.
Yani geçerken orada bir Müslüman istese yok demem yani. Az. Helali hoş olsun. Ölmüşlerimizin canına gitsin.
Arkadaşlar biz öyle meyvelerimizi abi yolun kenarlarına doğru diktik.
Evet.
Belki dallar dedik abi uzanır uyana da. Belki Müslüman alır da ölmüşlerimize dua eder. Burada kara dutumuz var. Her sene bizim köyde bir abimiz var. Gelir alır bir kap gider. Şeker hastası.
Ona da buradan selamlar. Belki duyar Hasan abimiz.
Gelir buraya kap kaplan gelmezse bakarsın gelir elinden birkaç tane yeme.
Kap istiyor.
O saat diyor ki melek kızım ve bağıran bir kap. Bakarsın alıyor bir kap gidiyor.
Helali hoş olsun. Ben satma satmayırım yani.
Yani
İsteyene vereyim.
bizim ihtiyacımızı fazla fazla karşılar. Reçelimizi yaparız.
Kompostomuzu.
Kompostosunu yaparsın.
Ha şimdi buz dondurucuda var abi. 4-5 poşetim var. Berat.
Arkadaşlar bu sene bundan böyle topladık. Hali 2-3 kap. Yani bunlar hep gel kışın diktim buraya. Babamla öyle bir şey yaptı ki burası sürülürken yani biz buraya geldik, burası böyle değildi. Burası ya böyle hep kafulluktu. Temizliğe temizliğe temizliğe
Aynen öyle. Bu hale getirdim.
bu hale getirdik burayı. Babamdan doğuşla birlikte böyle meyve aldım. Dedim ha baba bu kadar meyve alacağım. La yok al orada 5 önden yeter. Bu kadar meyve ne yapacaksın? Arkadaşlar meyveciye gittim ben. Dedim buna ki abi her çeşitten bana 2-3 tane ver. Bunların küçüğü, büyüğü, boduru, moduru hepsinden ver. İşte karadutu aldım.
İkisi.
2 tane siyah, 2 tane beyaz. Bir Müslüman gelir bir şey istersen ver şuna. Aa, bu sene gördünüz. Her tarafımız meyve dolu.
Çok.
Bakalım ha şimdi şeftalilerimiz, kirazlarımız, kayısılarımız hep şey açay, çiçek açay.
Ha, burada da vardı ya, bu tripodun yerinde vardı bir tane. Orada vardı bir tane kocaman. Aynen bu kadar bir ince şimdi oradaydılar. Altlarından fare girdi, hep kuruttu onları. Yeni diktim oraya bir tane çok. Şimdi abi tripodun yerine dikeceğim abi yine bir tane daha. Bak kök vurdu. Dikilecek.
Evet arkadaşlar. Yani ne kadar emek edersen o kadar güzelleşiyor etrafın.
Aynen öyle.
Şimdi bakın abur şimdi dümdüz görüyorsunuz. Ah patatesler şimdi bir hali filizlenmeye, yeşillenmeye başladı mı?
Çok güzel. Mesela.
Burası cennet oluyor. Yani hele ki altları sürdüğüm zaman oraları bir dikelim. Salatalığımızı, biberimizi, patlıcanımızı, mısırımızı.
Yani böyle bir şey yok.
Aliş'ten bu sene güzel çalışacağım inşallah. Yalnız da tarlada durulmuyor yani. Gerçekten. Biz şimdi Aliş'ten siz görmüyorsunuz bazen. Mesela Aliş'ten geldik mi? Özellikle kek yaparım evde. Pasta tipi bir şey. Yanında bir çay eklerim. Aliş'ten abla baş başa oturuyorum. <laughs>
Şimdi öyle daha, şimdi daha yorucu işlerimize başlamadık.
Evet.
Ben tarlaya bir girdim ya bu ot biçme zamanı. Akşama kadar da tarladayım. Öyle 5 dakika oturuyorum kalkarım ben. Ya da iş yürüsün.
Sağlık olsun inşallah ama zevkle yani gerçekten sevilir. Ha Emine abla da geldi bak gördün ya. <laughs> Evet.
Ne yapıyorduk ne güneşleniyorsunuz artık.
Gel Emine abla.
Ne yaparsınız, kolay gelsin.
Sağ ol Emine bacım. Ben kız abla patates yerini hazırlarım ya.
Sağ olun abi.
Oğlan geçen sürdü öyle pilavın bir yer bozuldu.
He, buraya çıkıyorsun bozuldu.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evet sevgili takipçilerimiz. Ocaklarımızı vurduk. Nefes nefese kaldım.
Temas yok. Çok şükür.
Şimdi buraları yavaş yavaş dikmeye başlayacağız. Yarın patatesini alırız inşallah. Dikimine başlarız. Şimdi gidelim. Çünkü miniklerimize bakalım ne yaparlar.
Bunların omzuna atarken tel anneciğim bekle biraz çok.
Burada kömürümüzü de biriktiriyoruz. Bunu da inşallah kısa bir zaman sonra yüklemesini yapıp aşağı indireceğiz. Arkadaşlar. Ne oldu? Cadı kız ne oldu cadı kız? Minikler.
Arkadaşlar bugün gene 3 tane aldık onlardan. Bülent abim de yaptığı, çıkardı, civcivleri attı bana. Gerçekten yani çok güzel yapıyor işini maşallah. Allah nazardan saklasın. Bakalım biz de bir makine bulabilirsek yapacağız. Yani Bülent abim dedi yardımcı olurum ben sana. Bunlar da çirkinlerimiz. Arkadaşlar hiç rahat durmayın. Full hep su ediyor. Evet. Sevgili takipçilerimiz bugünlük bu kadar. İnşallah yarın devam ederiz. Buraya da leğenini koyduk yüzsün içinde diye.
Evet sevgili takipçilerim, hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İnşallah videolarımızın devamı gelecek.